Vallahi atlar ne yakın insanlara, en yakın hayvan o ama kıymetini bilene tabii, bilmeyene de öyle, bilene ne demişler ya.
Hmm.
Onun için yani isterim, ben 18 yaşıma döneyim isterim.
Ay ben istemem hocam.
Niye?
18 yaş çok küçük. O kadar da çok. Ama sizin 18 yaşınızla benim 18 yaşım aynı değil bence.
Ama iyiydi ya. <laughs> Oho. Bunlar neler atlamıyorduk. Oradan gülme, gel. <laughs> Beraber yürüyelim. Oradan.
İki file girer belki. İki file girer belki.
Atlıyor ama birkaç engeli birbirine tam bağlamadık. İşte zaman için onu yaptıktan sonra müsabık bir at olacağını düşünüyoruz.
Evet. İnşallah olur ya.
Biliyorsunuz siz de zamanında
Olur boşta biz de böyle atlarla koşuyorduk.
İngiliz atları çok yaygındı biliyorum eski zamanda.
Evet.
Tabii şimdi daha hazır ve daha yeni sırık geçiyor. İşte X atlıyor.
Evet, ne güzel.
Çalışmalarını sürdürüyor.
Evet.
İnsanlarla iletişimi iyi. Adaptif bir at.
O çok tabii. İngilizler her zaman için Avrupa'dan iyidir.
Daha sağlıklı,
Tabii.
arıza daha az arıza gösteriyor.
İşte bunların Mussolini'den kupayı alıyor Türk ekibi ve gemiyle dönülüyor o zaman. Gemiyle geliyorlar Karaköy Limanı'na, halk toplanmış, büyük bir kalabalık. Oradan bu süvarileri omuzuna alıp şeye kadar, Taksim Abidesi'ne kadar getiriyorlar. O arada da Atatürk işte Dolmabahçe Sarayı'nın bir yan camı vardır. Oradan onları selamlıyor. Ondan sonra diyor ki benim elime büyük bir kart verdiniz. Eyüp sen diyor daima önde git, soyadın önce olsun. Bize de Atatürk soyadımızı vermiş oluyor. Evet, tabii ki çok büyük bir motivasyon oldu. Ben spora futbolda başladım. Ondan sonra babam dedi ki oğlum gel sen binici ol. Sporu, futbolu bir yaşta bırakacaksın ama elin kolun tuttuğu müddetçe bu sporu yapabilirsin.
Ondan sonra ben zaten 56'dan beri ata biniyordum top oynarken de. 60'tan itibaren profesyonelliğe geçtim. Tabii bunda babamın büyük rolü var. Şimdi ben 60 senesinde bu işi başladım ve biz çok ciddi ata bindik. İlk atımız Hidalgo'yla bu musabakalara başladım. Ondan sonra 60 ile 67 arasında Türkiye'de bütün Türkiye birinciliklerini kazandım. Şampiyon oldum. Balkanlarda da ferdileri hepsini kazandım. Ve ondan sonra o sene 8 branşta Türkiye şampiyonası yapılmıştı. 8'inde ben kazandım. Bunun içinde dresaj da var. 3 dresaj, 5 atlama. Ondan sonra Milliyet Gazetesi beni yılın sporculuğuna layık gördü ve gösterdi. Onda 89 bin oyla kazandım ve yılın sporcusu oldum. Ondan sonra o sene bütün Balkanlarda yapılan şampiyonlukları hepsini kazandım. Ondan sonra 67 senesinde Velden'de 2.20 atlayarak Avrupa, Balkan ve Türkiye rekorunu hala tutmaktayım. Kimse <laughs> bunu egale edemedi. Amerika yolculuğu başladı. Amerika'ya gittim. Orada Baton Rouge'da evvela lisan okuluna gittim. Sonra üniversiteye yazıldım. O arada Amerika'da okurken hem top oynadım hem ata bindim. O sene Delgado takımında şampiyon olduk. 60, 60, 59 yok 69 senesi şampiyon olduk. Okul takımında tabii ben biniciliğe de devam ettim. Orada kendimi tanıtınca tabii bana büyük bir şey gösterdiler. İlla işte bizim kulüpte gel ata bin, şunu yap, bunu yap. Orada da girdiğim musabakalarda birincilikler kazandım. Güney Eyaletler şampiyonu oldum. Frank Sinatra ile, Al Hird'le, bütün caz sanatçılarıyla tanıştım. Onlarla Elvis Presley ile, ondan sonra Sammy Davis Jr.'la, bizim kulübün başkanı tanınmış bir insandı. Onun vasıtasıyla onları tanıdım. Türkiye'nin en iyi binicisi, Avrupa şampiyonu filan diye beni tanıtmıştı. Onlar da o çok güzel, çok iyi demişti Frank Sinatra. Ondan sonra Onunla o gece bir konser verdi orada ve bir şarkısını da Kemal Öncü'ye hitap ediyorum diye bana hediye etti. 2.20 bizim hocalarımızın disiplinli ve bu işi bilen insan olması. Benim şansım babam gibi bir hocam vardı. O zaman diyorlardı ki Eyüp Öncü dünyada 3 tane sporcu hocası göstereceksek binicilikte bir tanesi de Eyüp Öncü'dür deniyordu. Ve benim şansım öyle bir babanın oğlu olmam. Ve biz günde 5 saat ciddi olarak ata biniyorduk. Yani öyle lay lay lom değil. Onun için bu çalışmanın da semeresini gördük. Deseniz ki her müsabakayı işte şans da yardım etti. Ne bileyim bilinçli koştuk, ezbere bir şey yapmadık. Onun için kazanabildik yani bu kadar. Bugün ne bileyim ben hiçbir sporcuyu gösteremezler böyle bir kupa sahibi olan. Bir kulübün bu kadar kupası yoktur. İşimiz yok. Ben bu kupaları vatanım için kazandım. Bulgarlar için, Yunanlar için değil. Onun için yani üzüldüm. İsterdim ki devlet tarafından taltif edileyim. Bir evi ben müze, zaten şu anda müze gibi. Yani arkadaşlarım gelip görüyorlar. Evi ben müzeye çevirmek istiyordum ama bunu bir vakıf mı kurmak lazım yoksa bir şeye mi müracaat etmek lazım? Şimdi çok değerli kupalarım var. Mesela o 2.20 atladığım zaman aldığım bir kupa var. O ufak bir gümüştür böyle ve içinde yazar bir otelin kupasıymış, onu koymuşlar. Ondan sonra bazı şeyde Balkan şampiyonalarından kupaları var. Onun birçok kupası var. Atatürk kupası var. Atatürk'ün üstünde şeyin, silüetinin resmi olduğu kupa var. Ondan sonra Reis Cumhur kupası var. Onu kazandım. Ondan sonra evde bazen oturduğum zaman böyle bakıyorum. İşte şu kupa şurada, bu kupa burada. O hayalle yaşıyoruz. Ama işte Mussolini'nin kupasını kazandıktan sonra kupa geliyor genel kurmaya. Ondan sonra babama Atatürk bir altın saat veriyor. Üstünde Eyüp Öncü ve kendi imzası Kemal Atatürk. Bir 7.65 tabanca veriyor. Üstünde yine Kemal Atatürk beni çok mutlu ettin imzası. Ondan sonra bir de at hediye ediyor. O ata da diyor bir sene ben bakacağım diyor.
Ondan sonra tabii ki silahla tabanca bende, saat bende. Ondan sonra onları bankada bir kasada tutuyorum. İşte babamdan kalan hatıra da o Atatürk'ün eli değmiş. Ondan sonra ona şeyle hasretle baktık.